Maçı Felix Brych yönetiyor. otuz yedi yaşında. Düdüğünü çaldı ve karşılaşma başladı. Oraya McGeady hareketlendi. Yerden ortası top ağlarda. Spartak Moskova bir sıfır öne geçti ama golde şimdi Mehmet Topal iyi aldı önüne. Sol ayağıyla! Direkte patladı. Direkte patladı. Orta ceza sahasına süzüldü. Gol pozisyonu, top direkten geri geldi ve şimdi oyun alanını terk etti. İşte bu gelişine bir şut, kaleci boşta, gol pozisyonu, yine kaleci. Şimdi tecrübesi burada, savunmanın da savunmanın da müdahalesi. Alex ortaladı. Penaltı noktasına bir kafa çeviriyor kaleci. Arka direğe doğru havalandı. Topuz kafa ve gol! İşte gol! Nihayet gol! Haydi Fenerbahçe! Oh. Acaba Fenerbahçe lehine olacak mı? Ve evet, on kişi kaldı. Geciken bir kart bu De Zeeuw'a. Yerden Gökhan Gönül. Kuyt hareketli, sol, ön direk vur! Olmadı, bir daha yine kaleci. Alex ceza sahasında, sol orada. Stoch kaleci. Romulo karşıladı. Stoch. Şut şansı solunu aldı. Bıraktı. Cristian yerden kaleci. Alman hakem son düdüğü çalıyor. Maalesef ahlarla, vahlarla Şampiyonlar Ligi gruplar avuçlarımızın içinden kayıp gidiyor. Bambaşka bir ikinci yarı ama boşa geçen bir ilk yarı.